AGROEGE Bilinçli Tarım programına tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan Ayhan abi var yanımızda. Ayhan Uzun var, tek tarımın sahibi. Bugün konuşacağımız konu üzümde, yani bağda en çok yapılan hatalar. Merhaba Ayhan abi.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk tekrardan. Abi bağ, bağlarda yapılan en büyük hatalar neler? Bilinçlendirmek için çiftçiyi konuşuyoruz.
Şimdi e, bu yıla gelelim. Başlangıçtan itibaren bağlarda yapılan hatalar. E, en başta bağların e, geç patlamasıyla alakalı sorun yaşadığımızda zaten e, doğuş problemi oluyor. Bununla alakalı buna karşı önlem alıyoruz. Geç patlama, yanlış gübrelemeyle başlıyor zaten sezon. Yani bizim bölgemizde P H problemi var. Buna karşı önlem alınmadan tek düze bir gübreleme yapılıyor.
Aynen.
Yani komşu onu yapmış, o bunu yapmış, bu bölgede şunu yapmış diyerek bizim e, kendi aramızda kahve muhabbeti dediğimiz olaylarla çok yanlış gübrelemelere yönlen, yönleniliyor.
Danışmadan onu atayım diye onu atıyor yani.
Evet, aynen, aynen o onu atıyor diyor, o da onu atıyor.
Peki,
Bununla alakalı verimlerde tabii ki sıkıntı yaşıyoruz.
bu sene rekolte düşük diyorlar. Senin izlemin, izlemin nedir abi?
Gene e, genel rekoltede evet, önceki yıllara göre bir düşüklük var. Tabii zor bir yıl her açıdan. Ee, bağların ilk salkım uzatma döneminden sonra çiçeğe girmeden önce yetmiş beş seksen yıl önce olan en son bir olay kırk beş derecelere çıktı bizim bölgede. Hava sıcaklığı ve dolayısıyla zaten bitkiyi strese sokup silkme çok yaptı bağlar. Onunla alakalı e, o dönemde tabii ki trips ilaçlaması da düzgün yapılmadığından dolayı yapılmayan yerlerde, tabii bu arazide öyle bir sıkıntımız yok. Ama yapılmayan yerlerle alakalı o da ciddi bir ürün kaybına neden oluyor.
Peki bir de bağları erken açtılar var bazı söylüyorsun bazen.
Evet, bağları erken açmada çok büyük bir problem. Havalar sıcak. Bağları erken açtığımızda üzüm yine üzüm kaybına yol açıyor. Ee, bağları erken açtığımızda nasıl oluyor? Bu konuda e, fikri olmayan olabilir. Bağları erken açmak demek üzümleri böyle erken ortaya çıkardığımızda güneş direkt dik vurduğunda zarar verebiliyor. Özellikle bu tür kuzeybatı olan bağlarda çok ciddi daha yüksek zararlara yol açabiliyor. Bu bağ mesela biz e, yaklaşık beş gün önce falan açtık. Artık zaten hasada hasada geldi. Yani son dönemde açmak sadece bu biraz daha renk ve bir x tat olayını arttırmak için açıyoruz bağları son dönemde. Ee, ama daha önce adam bundan bir ay önce üzümünü aç, üzümü açıyor ve tabii ki yanmasına neden oluyor.
Güneş ışığından verici yanmalar.
Bu çok büyük bir problem. Ondan sonra e, pornos dediğimiz mildiyo. Mildiyo'ya karşı ilaçlamalar düzgün yapılmadı. Bu yıl çok yoğun mildiyo vardı. Bu da ürün kaybına ciddi bir şekilde yol açtı. E, başka bu bağlarda Genel problemlerimiz e, bağlarda, evet,
Su. Mesela suyu nasıl veriyorlar abi? Mesela suda bir sıkıntı sıkıntı oluyor aynı şekilde.
evet e, sulama dengesizlikleri, önce, öncelikle sulama hataları çok fazla oluyor. E, gündüz sıcakta yetersiz sulama, e, uç, uç buruşmaları, bitkideki meyveler, meyve kaybının çok ciddi neden oluyor. Burada e, dengesiz kalsiyum, potasyum vermek eksikliklerinde çok ciddi problem yaşıyoruz. Görüyorsunuz zaten bu arada herhangi bir sıkıntımız yok ama e, genel olarak e, çiftçilerimiz bu, bu konularda çok problem yaşıyor. Tabii bununla ilgili
Bilinçli birine danışmanız lazım. Bazen kulaktan doğma bilgiler sıkıntı yaratıyor. Kahvede Ayhan abinin dediği gibi çiftçi duyuyor. Aa bunu atayım diyor.
yani biz buna kahve muhabbeti diyoruz işte.
<laughs> Evet. Atmayın abi, bir sorun. Belki senin bağında o yok. Yan taraftaki bağda olabilir ya da yan taraftaki tarlada olabilir. Ama senin yok belki bahçende yok senin öyle bir sıkıntı. Niye atıyor?
Evet, biz bu bağda yıllardır e, birlikte çalışıyoruz mesela. Bu bağda biz şu ana kadar, bu yıla kadar, ben bu bağ yaklaşık on yıldır benim kontrolümde olan bir bağ. Bu bağda hiç de e, pornos, külleme, e, mil, e, kurşuni küf gibi rahatsızlıklar hiç yaşamadık. Kurt zaten bizim öyle bir problemimiz hiç olmadı. E, çok yoğun yıllarda bile.
Aynen.
Yani burada bilinçli yaptığında zaten ürün kaybı, ürün kaybımız olmuyor. Ama bununla alakalı hep anlatmaya çalışıyoruz çiftçilere de. Eksiklik bizden kaynaklanıyor. Çiftçilerden veya e, bayilerden kaynaklanıyor. E, artık aklı kim veriyorsa ondan kaynaklanıyor.
Aynen. Doğru zamanda doğru ilaçlama, doğru gübreleme. Şimdi fazlasını attığın zaman da zarar, azını attığın zaman da zarar. Fazla atıp verim yapacağım diye of aşırı atayım ben ilacı, yüz cc atacağım, iki yüz elli cc atayım, bunu komple kaybedeyim dediğin zaman yani bu da sıkıntı yaratıyor bitkiyi, strese sokuyor.
Aynen.
Aynı şekilde değil mi abi?
Evet, tabii ki doğru zamanlarda belli zaman aralıkları, zaten bazı hastalıklar için bölgesel olarak ilanlar geliyor. Bu ilanları takip ederek. Tabii ki burada sadece ilanları takip etmek, geri kalan zamanda hiçbir şey yapmamak olmaz. Burada baştan itibaren bıraktığımız çubuk bile önemli. Yani burada hasattan sonra ne verdiğimiz, ki bu burada biz kesinlikle hasattan sonra bir ilaçlama ve gübreleme yapıyoruz.
Bitmiyor yani. Hasattan sonra ben kapattım gelecek yıl Mart'a kadar açmam bağ demiyor.
Evet, evet. Bizim burada bu dolaylı olarak ölü kol vesaire onun gibi rahatsız, çelik gibi hastalıkları hiç görmüyoruz mesela.
Çelik marazı.
Bu tabii ki hasattan sonraki uygulamalardan başlayarak giden bir olay. Yani yanlışlıklar tamamen bu olaylarda kaynaklanıyor. Ee, aslında çok basit ama tabii çiftçinin işi daha çok işçilik olduğu için olaylara çok hakim olamayabiliyor. Daha çok e, yardımcı olabilecek işe hakim kişilerden bilgi alsalar çok daha kolay bir iş ortaya çıkacaktır.
Ayhan abiye çok teşekkür ediyoruz. Engin bilgilerinden dolayı da biz her zaman ondan yararlanıyoruz.
Estağfurullah.
Sağ olsun. Takıldığımız noktalarda da aynı şekilde ona sorma imkanımız oluyor. Bu yönden çok şanslıyız. Çok teşekkür ediyoruz Ayhan abiye de.
Estağfurullah.
Son olarak diyecek bir şeyin var mı abi?
Çiftçilere bol bereketli, kazançlı bir yıl diliyorum.
İnşallah.
İnşallah üzüm fiyatlarımız da istediğimiz gibi olur. Hasat burada yeni başladı. Üzüm fiyatları daha belirlenmedi.
Üzüm fiyatları iyi olursa çiftçinin de yüzü gülecek, bizim de yüzümüz gülecek. Yani bu dolaylı yoldan herkesin yüzü gülecek olacak.
Evet, aynen.
Ülke ekonomisine de fayda sağlayacak. Biz her zaman çiftçinin yanındayız diyoruz her zaman. Çiftçi ne kadar para kazanırsa, ne kadar işçilik yaparsa bizim de o kadar hoşumuza gidiyor. Çiftçinin de o kadar hoşuna gidiyor. Çiftçimizin mutluluğu bizim gururumuzdur. Aşağı tarafta abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bizi izlemeye devam edin.